Merhaba arkadaşlar, ben Samet, B T B G Ghost kanalına hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ödül avı haritası var. Ve bu haritaya baktığımızda böyle bir harita arkadaşlar, çok değişik bir harita. Ve bu haritada arkadaşlar kupa kasacağız arkadaşlar. Yani bu bir nevi kupa kasma taktikleri olacak. Şimdi ben bu haritaya şeyle girmek istiyorum, bakın. Bunu buradan rahatsız etmeyi alalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Rico iyi gider diye düşünüyorum. Düşünüyorum çünkü adamlar kaçarsa falan. Burada Barley de iyi gidebilir arkadaşlar. Rico ile oynuyorum abi. Oyna Rico ile. Şimdi bakalım karşıya kimler gelmiş. Rico, Jackie ve Carl abi. Belki alabilirler. Aldılar bile. Bakın şöyle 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 daha iyi vurabilirim abi. Oo, ne yaptı o? Bir dakika. Çekme çekme çekme. Şöyle vuruyorum. Öldürdü ya. Bakın abi, o Rico da çok fena ultiler atıyor. Ben oraya gitmek yerine şöyle sıkabiliyorum ama Jackie abi, Jackie çok kötü. Burada Jackie de iyi gider aslında.
Vallahi Bull da.
Burada Jackie de iyi.
Bull da iyi gider.
Bull da iyi gider, evet. Hem Bull hem Jackie. Bir de Rico abi.
Bir de Penny de.
Oo.
Penny de çok iyi gider.
Evet, Penny de iyi gider. Ve arkadaşlar yanımda kim derseniz Stone Toprak var arkadaşlar. Onun kanalında linkini bırakacağım. Oradan da abone olmayı unutmayın. Şimdi bak. Şöyle basıyorum da. Abi şu Rico bir buradan çıksın ya. Şu Rico'yu alın abi. Hop, aldım mı? Aldım. Oo, öleceğim abi, beş yüz can dur. Hayır abi, hayır ya. Hayır ya. Aldı Rico. Ben de onu aldım arkadaşlar. Şöyle bir bastım. Carl'ı öldürdüm ama Rico. Abi Rico burada çok iyi. Rico çok iyi ama şöyle altmış sekiz can Carl var abi. Carl var. Bir dakika, şu an elli üç. Oo, öleceğim ama ölmedim. Ölecektim ama ölmedim. Oha, ne oluyor? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben şöyle bir ultimi atmak istiyorum. Aa, durun durun durun. Abi o Jackie nereye gitti? Hop, onu böyle alır mıyız? Alır mıyız? Aldık. Yendik mi? Lütfen ölme. Yendik abi. altmış bire altmış yendik arkadaşlar ve mavi yıldızla biz de sekiz kupamızı almış olduk buradan. Ve şimdi arkadaşlar Barley ile gireceğim. Barley bakalım nerede nerede. Burada aslında Edgar da iyi gider arkadaşlar. Barley, büyücü Barley'mizi alıp giriyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi neler karşılıyor.
Ana.
El Primo, Edgar, Edgar. İki tane Edgar var. Öldük abi.
Direkt öldük arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Hadi. Abi Edgar bana bir gelme. Bana bir gelme. Abi bana gelme. Oha, niye vurmuyorsun? Edgar niye vurmuyorsun? Abi bir dakika ya. Bir dakika. Öl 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 öl. Öldü. Çok iyi öldü. Şu Edgar'ı ultimi attım abi. Edgar öldü. Edgar'ın ultisi var. Ultisi var.
Çıktı. Çıktı. otuz üç. otuz üç altın çıktı.
Oha arkadaşlar. Karakter çıkıyor.
Ya.
Aksesuar çıktı ya. Sonra toprak arkadaşlar az önce bir şey yazdı.
Takım
otuz üç altın yazdı. Ve aksesuar çıktı. Kötü oldu. Burada bir Edgar var abi, sen ne yapıyorsun burada? Sen bekle sen. Oo bekle. Öl abi. Tamam öldü.
Daryl'ın aksesuarı çıktı.
Daryl aksesuarı. otuz altı otuz iki şu an yeniyoruz. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Dur dur dur. Abi. Sakın ölmeyin he. Hayır bana geliyor. Edgar alır mısın? Aldım onu. Abi alamadım. on üç can ne? on üç can ne? Bir dakika. Oo. Abi. Dur şöyle bir buradan şöyle vurdum. Attım ultimi ama sen niye şey yaptın ki? Gale. Çat çat. Abi ultimi attım. Ultimi attım abi. Hayır. Hayır elli iki. elli iki. elli iki ya. Abi şaka mısın Edgar ya? Abi ya. Arkadaşlar Barley iyi gitmiyormuş. Barley iyi gitmiyormuş. O zaman şeye bakalım bir dakika. Neydi, kim daha iyi gidiyordu? Neye iyi gider mi? Edgar. Edgar aldım abi. Edgar aldım ve oyuna başladım. İnşallah yeneriz. Hadi bakayım. Sprout Ricoche'li. Oo. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Kötü oldu. Aa, burada Emz gitmez. Burada Emz gitmez. Ben sana diyeyim. Sprout gidebilir mi acaba? Şu an mavi yıldız bende. Ben böyle arkaya arkaya gidiyorum. Ultim de var zaten. Şöyle abi arkaya arkaya gidiyorum ben. Oha oha. Sakin ol, sakin ol.
Abi yapma. Gözünü seveyim yapma ya. Sen buradasın ha. Bir dakika ama alamam ki. Çok kötü alamam. Hop. Bam bam. Yok abi bekle, ben biz seni alacağız ya. El Primo sıkıştırsana. Ne yapıyorsun El Primo sen? Gözünü seveyim ne yapıyorsun? Uf, abi niye böyle botlar var ya? Abi şaka mısın ya? Abi ne şey yapıyorsun ya? Vur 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 vur. Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Ben böyle buraya gidiyorum. Gelin. Yani şaka mısınız ya siz? Bekle gel gel gel. Gel abi gel, gitme. Gitme gitme gitme, dur dur dur. Abi. Öldüm mü? Öldüm ya. Sen ne ara oraya gittin, gittin ya? Konuşamıyorum da. Sen bir öl. Sen gel. Gel öl. Oo, El Primo öldürmeyin, El Primo öldürmeyin. Abi, El Primo sen şaka mısın ya? Şunu alalım. elli yedi. Ya yapma abi, son hep sonda şey oluyor ya. Şaka mısın El Primo ya abi? Ya şaka mısın El Primo ya? Bir git ya. Abi bu ne ya? Abi başka karakter yok ki. Başka ne var? Colt var. Colt alabiliriz. Abi El Primo abi alınmaz burada. Abi Dynamike ne şimdi? Ya Dynamike ne şimdi? Nasıl alamadım? Dynamike almayın abi, almayın, almayın. Gitmez buralarda Dynamike. Dur orayı açtım da şeyin gelmesi için. Abi al işte. Aldım onu. Hop. Abi. Abi almam lazım onu, ne olur. Abi şaka mısın ya? Dynamike bari onu al bari. Abi git abi ya. Abi ben abi Dynamike. Şöyle bari bir alayım ya. Ben gidiyorum abi de.
üç atar bana şu an. Abi şu an üç atar bana. Dynamike abi alma şurada. Gelin abi buraya gidelim. Dynamike ya git ya. Abi yürü git artık ya. Bir dakika abi. Abi Dynamike gitmemiz lazım. Dur lan. Oha! Oha! Dur aldık onu. Bir dakika. Şu an yeniyoruz. Şu an yeniyoruz. Ölme. Oo yeniyoruz dur. Şöyle bir vurdum. Aldım onu. Abi şaka mısın? Yapma. Yapma ya. Ya bir git Allah'ın aşkına bir git ya. Abi öldürdüm abi. Ya yeter ya. Abi yok böyle bir şey ya. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Beni aşağı linklerden abone olup like atmayı unutmayın. Sonra toprağın da e, linkini, kanalının linkini aşağı bırakacağım arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.